İsim neydi?
Umut abi.
Umut. Ee, gel. Bunlar böyle tamir olacak. Tamam mı? Şimdi adam diyor ki niye öğretiyorsun? Öğrensin teknik olarak. Ee, Türkiye'nin hepsinin işini ben yapamam ki. Gitsin yapsın. Vatandaşa yardım olsun, yardımcı olsun. Bin kilometre öteden buraya gelmek zorunda kalmasın adam. Sence Türkiye'nin her tarafının işini ben yapabilir miyim?
Yapamam. Ben de şimdi lafını balla kesiyorum işte. Arabamın şu multimedya ekranında problem var.
Ne?
Ankara'da yapıp, yapacak bir yer var.
Hı hı.
Herif çok meşhur. Türkiye genelinde meşhur. Ama yapmıyor. Benim iş küçüklüğü umursamıyor. İstanbul'a götüreceğim onu. Bir ay sonra.
Allah Allah. İşi.
Öğretmiyor da kimse. Tek başına çalışıyor koca dükkanda. Kapıda altı tane araba koymuş.
Biz bu mamülün kozmetiğine dokunmayız. Kozmetiği şu portakal görüntüsü. Şuraya zımpara vurduğun zaman bu alanı bozarsın.
Götürmüş.
Tabii. Şeyi gider yani güzelliği bozulur. Boyanın güzelliği. Bizde zımpara yoktur. Zımpara değer miydi? Çok gıcık kaparım ayrıyeten belki. O benim olmazsa olmazımdır.
Senin çiziklerin için bazılarını doldurmuştur senin şartlarında.
Sileriz biz onları. Bizim için önce temizlik, sonra tamirat.
Ben aracı kullanmıyorum. Yıkatamadım. Direkt çıktım geldim.
Yok, sıkıntı yok mecburen. Zaten yıkatsan ne olacaktı ki? Geri bozulacaktı. Geri pis olacaktı. Oraya malzemeyi götürdün değil mi?
Evet. Beyaz mazot.
Tamam.
Hı.
Umut abin Ankara'dan geldi. Umut abin de muhtelif arızaları var. Onlar da Allah kısmet ederse gücümüzün yettiği kadar yapmaya çalışacağız. Kapatabilirsiniz. Teşekkür ederim.